Bu test sırasında hava şartları, arabanızın ağırlığı ve lastik basınçlarınız etkili olabilir. Yani lastik basınçlarınız çok düşükse farklı sonuçlar elde edebilirsiniz. Aynı zamanda soğuk bir havada test yaparsanız sıcak bir havaya göre yine farklı sonuçlar elde edebilirsiniz. Rüzgarlı ve fırtınalı bir havada bu testi gerçekleştirirseniz yine farklı bir sonuç elde edebilirsiniz. Bunları göz önünde bulundurmayı unutmayın. Emniyet kemerinizi takmayı unutmayın. Şimdi bize uygun bir yol bulup videomuza geçelim. Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben İsmail Çalışmaz. Yeni bir video ile beraberiz arkadaşlar. Şu anda Chevrolet Lacetti arabamızın sıfırdan 100'e kaç saniyede çıkacak? Bunun bir hesaplamasını yapacağız. Şöyle kemerimizi takalım. Bu testi yapmadan önce daha önceki videolarımda da hatırlatmıştım. Bu testi yapmadan önce arabanızın sıcak olmasına dikkat edin ve emniyet kemerinizi de takın. Bu testi yapacaksanız eğer, yapmayacaksanız da zaten ben sizin için yapıyorum. Arkadaşlar arabamız 1.4 SE modeli. Benzinde deneyeceğiz. Benzinli bir araba. Fabrika verisini aşağı bölüme yazacağım ama bizimki farklı çıkabilir. Onlar profesyonel şekilde yapıyor bu işi. Profesyonel ölçüm cihazlarıyla yapıyorlar. Biz kendimiz amatörce hesaplayacağız. Şöyle yola çıkalım. Müsait bir yoldayım şu an. Normalde koronavirüsü vakası var ama yollarımız çok da boş değil. Ben biraz şehir dışına çıktım bunu denemek için. Şöyle şurada bir kameramız var. Karşıda bir tane kamera beni çekiyor. Size daha iyi gösterebilmek için bütün ekipmanlarımızı kullanıyoruz. Arkadaşlar bu hız denemesini iki kez deneyeceğim. Birincide hata yapmış olabiliriz. İkincide de deneyeceğiz. İkisinde de büyük ihtimalle çok yanlış bir hesaplama yaparsam üçüncü kez de denerim. Şimdi şöyle her şeyimiz hazır. Emniyet kemerimiz de hazır. Başlayalım. Umarım şöyle bakayım, kontrol edeyim. Güneş var ama şöyle işte kapatalım bir şekilde. Şu an yol boş. Şu an ön kameradan beni izliyorsunuz. Şöyle devrimizi yükseltelim. Müsait bir yol. 3000 devir civarı olması lazım. Evet, şu an 100'ün üzerine çıktık. Bir takım aksaklıklar yaşamış olabiliriz. O yüzden bir kez daha deneyeceğim. Şöyle yine müsait bir yerde durayım.
Arkadaşlar bu testi yapacaksanız arabanızı çok zorlamanız gerekiyor. Ben de şu an arabamı bir hayli zorluyorum. Şöyle yolun açılmasını bekleyeyim. Umarım videolarım faydalı oluyordur arkadaşlar. Evet. Yolun boşalmasını bekliyorum şu an. Normalde dediğim gibi koronavirüsü vakası var ama gelenler gidenler eksik olmuyor. Sürekli bir araba yollarda. Bu arabayı yeni aldığım için arkadaşlar böyle tam profesyonel şekilde yapamayabilirim. Bu yüzden kusura bakmayın. Ama yorumlarınızı da aşağı bölümden bekliyorum. Şu an yol çok az da olsa yokuş yukarı, sonra da düzeliyor. Şu an yol boş, deneyelim bakalım. Evet, şu anda 100 kilometreyi gördük. Ben bunun saniyesini, kronometresini yan taraftaki bölüme eklerim arkadaşlar ama yanlış olabilir ya da birebir doğru da olabilir. Onun garantisini vermiyorum. Sonuçta profesyonel bir şekilde yapmıyoruz. Ama aşağı yukarı bu arabayı alacak olan arkadaşlarımız varsa aranızda buradan bir fikir edinebilirler. En azından bunu sağlamış oluruz. Hemen hemen doğru yaptığımı düşündüğüm için üçüncü bir deneme yapmayacağım arkadaşlar. İki deneme bence yeterli olacaktır. Büyük ihtimalle yanlış olsa bile bir fikir edinmiş olursunuz. Bu arabayı alacaksanız eğer. Güneş vardı. Umarım güneş etkili olmamıştır. Tam görünmüştür. Olmadıysa da zaten kronometreden ben size yan tarafa koyacağım dediğim gibi oradan bakabilirsiniz. Arkadaşlar Chevrolet Lacetti arabamızın sıfırdan 100'e kaç saniyede çıktığını bu videoda görmüş olduk. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Onu da şu alt bölümden bulabilirsiniz. Arkadaşlar Chevrolet Lacetti ile birçok video çekeceğiz. Bu videolardan haberdar olmak için lütfen abone olun ve video fikirleriniz varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Gelecek videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.